Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsim, soyisim ve dönem bilgisi rica edebilir miyim?
Cem Meço, 87.
Uzun bir zaman diliminden sonra yeniden bir aradayız. Neler söylemek istersiniz?
35. yılımızı kutluyoruz. Dün akşam arkadaşlarımızla çok güzel bir balo geçirdik. Herkes tekrar 35 yıl öncesine, daha da öncesine esasında ilkokuldan itibaren tekrar çocukluğumuza döndük diyebilirim. Çok güzel bir his. Burası çok güzel bir aile. Çok ayrı bir kulüp, öyle söyleyeyim. Herkes ayrı ayrı mesleklerinde çok güzel yerlere gelmiş vaziyette. Hep beraber olmak da en güzel tarafıydı. Sabaha kadar eğlendik açıkçası eski günlerdeki gibi. Bugün de buradayız. Hava güzel. Hep beraberiz yine.
Kolej ruhu sizin için ne ifade ediyor?
Gerçek arkadaşlık, dostluk. Onun haricinde yuva.
Çok teşekkür ederim.
Bozkır'daki yuvamız.
Çok sağ olun, iyi eğlenceler.
Teşekkürler, sağ olun.